Evet sayın seyirciler, bugün canlı yayındaki reklamımız telefon değil, 5 kavanoz bal da değil, sürpriz. Leblebi. Evet, yanlış duymadınız efendim, leblebi. <laughs> Ve bu arada bizim leblebi Çin malı değil, %100 Çorum malı efendim.
Abi.
Evet.
Abi çorap kalmış orada.
<laughs> Evet sayın seyirciler, nerede kalmıştık? Evet, ben size Çorum Sen hattı numaramızı vereyim hemen efendim. 0519 519 19 19 ve ilk 19 saniyede arayana bir kilo leblebi bedava. Evet sayın seyirciler, bir teknik hatası oluştu. Ama sonuçta leblebi reklamı yani olabilir. Evet, bir müşteri canlı yayına bağlıyoruz. Alo Harry. Alo Harry.
Alo.
Evet efendim, nereden arıyorsunuz evladım?
Alo, İstanbul'dan arıyorum.
Ve siz neredesiniz efendim?
İstanbulluyum.
Ben telefonu kapatmak zorundayım kardeşim.
Alo. Kapatma. Alo.
Sana leblebi meblebi yok efendim. Benim ilk müşterim Çorumlu olmalı. Dit, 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 kapattım. Efendim, küçücük bir reklama giriyoruz. Biraz sonra görüşmek üzere. Efendim. Evet sayın seyirciler, ve reklamlardan sonra yine sizin karşınızdayız. Ve programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiçbir göbel aramadı. Ve herhalde de aramayacaklar. Ama canları sağ olsun. Ya ama gerçi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım ya? Canlı yayın dedikleri bir boka yaramıyor gerçi var ya. En iyisi cansız yani. Lan sen de şu kamerayı kapat. Benim canımı sıkma. Ve bu arada bizim kanalı uydudan çıkarın lan. Uydudan çıkarın. Biz artık istemiyoruz, artık son. Kapat. Oğlum kapat ya.